Zırhlı araç üreticisi F N S S, ihtiyacı özel, etkin, güvenilir ve yenilikçi, paletli ve tekerlekli zırhlı kara araçlarının yanı sıra amfibi araçlarıyla da birçok ihtiyaca cevap veriyor. F N S S'in birçok ortamda yetkinliğini ispatlamış ZAHA ve KUNDUZ amfibi araçları farklı ülkelerden birçok ordunun ilgisini çekiyor. yirmi bir kişilik personel kapasitesine sahip ZAHA, bir amfibi çıkarma operasyonu esnasında gemi ile sahil arasındaki mesafeyi en hızlı şekilde geçebilme kabiliyetine sahip bir araç olarak, harekatın çıkarma safhasında çıkarma gemilerinden denize inebiliyor ve aradaki mesafeyi yüksek süratle kat ederek birliklerin koruma altında ve ateş desteğiyle kısa zamanda karaya çıkmasını sağlıyor. Hem askeri kara aracının hem de askeri deniz aracının sahip olması gereken tüm özellik ve kabiliyetleri üzerinde barındıran ZAHA, zorlu deniz şartlarında alabora olsa bile denizde kendini düzeltebilme kabiliyetine sahip. Temel olarak amfibi, zırhlı, paletli, bir operatör ve bir mürettebatla kullanılan bir istihkam iş makinesi olan KUNDUZ'sa, küreme, düzleme, taşıma ve kazıma operasyonlarını gerçekleştirebiliyor. KUNDUZ, standart iş makinelerinden farklı olarak gerektiği durumlarda ağırlığını artırarak iş yapabilme kapasitesini yükseltmek için balast haznesine toprak zeminden balast alma yeteneğine ve operasyon sonunda bu balastı boşaltma sistemine sahip.